Şimdi yüzükten iki kovandan ayrı ayrı bölme yapacağım. Bir kovanı bitireceğiz. Diğer kovandan belini kırmadan iki tane kapalı alarak bölme yapacağız. Birinci bölmeyi yapalım. Normalde bir ana arı bir mevsimde, bir baharda 25-30 bin yumurta atar. Ama ne yazık ki bizler gezginci arıcı olduğumuz için 3 yer gezdiğimizde arının, ananın ömrünü bitiriyoruz. Ve bu yüzden gezgin arıcıların 2 yıldan fazla anayla çalışmaması gerekiyor. Her 2 yılda bir yenilemesi gerekiyor. Ama gezginci olmayanlar 7 yıl, 8 yıl anayı kullanabilirler. Çünkü niye? Devamlı aynı yerinde bir bahar, yılda bir bahar görüyor. 25 bin, 30 bin civarında bir yumurta atarak o koloniyi dengesini sağlıyor. Evet, ana arı burada. Ana arılı çıtamızı buraya koyduk. Şurada gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıta arıyı birer çıta almak şartıyla hepsini boş kovanlara bölme yapacağımız arıları dağıtıyoruz. Son arı. Bunu da biz götürelim. Anaları burada kalacak. Bunu kapatıyoruz. Neden bir tane bıraktık? Bunları yüzük takacağız. Yüzük taktıktan sonra ana 10 gün içerisinde yumurtaya oturacak. Yumurtaya oturduğunda bu yaşlı anayı öldüreceğiz. Öldüreceğiz ve buradaki bir çıtayı da bir tane yüzük takarak 10 çıta arıdan 10 tane koloni oluşturacağız.